Selamünaleyküm kardeş. Hazır mısın? Bu hikayeye hazır mısın kardeşim? Kafanı salla. Bu kadar mı hazırsın oğlum? Biraz daha hızlı salla. Hah şöyle hadi. Cetten rahmet. Başlayalım kardeş. Yavaş yavaş gel. Git önden git, ben korkuyorum. <laughs> Okan çok korkuyorum. Ay o ne? Okan yardım et. Vur onlara. Okan vur onu. <laughs> Okan koş Okan. Ay iğrenç, bu ne böyle ya? Ay. Okan, Okan beni al Okan. Gitme. Gördün mü birader? Okan önden git. Git git. Okan git kardeşim. <laughs> Oğlum gidiyor mu gitmiyor mu bak. Benim sinirli yüzümü görmek istemezsin. Oğlum sen nasıl git? Oo. Oo, ne oluyor Okan burada? Hayır. Yapma Okan. Hadi hadi oynama. Devam et. Heh. Burada hızlı olman lazım birader. Ben yaptım. Seni bek. Allah belanı verme ya. Oldu mu kardeşim bu sana yakıştı. Aynı oldu ama. <laughs> Hadi Okan gel. Okan neredesin ya?
Few moments later.
<laughs> Okan. Okan ölme Okan. Gel. Okan atla atla, karşıya atla. Atla çabuk atla. Geç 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 geç. Helal. Tamam devam et. Yavaş shiftle shiftle git, shiftle git oğlum. Buralar tehlikeli bak. <laughs>
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
İn in in. İn. Oğlum benim günahım ne lan? Sana yavaş git dedim. Dinlemiyorsun birader. Ha, üstten mi gitmemiz gerekiyor? Hmm. Anlaşıldı kardeş. Devam et.
Oo burası nere? Lan ölme ölme. <laughs> Okan. Atla. Sakin oğlum, sakin. Oğlum hayır Okan. <laughs> Atla gel, atla gel. Okan. <laughs> Atla gel. Heh. Atla karşıya. Hı. <laughs> Hazır mısın? Hadi gel.
Senin kafanı sikeyim.
User joined your channel.
Allah belanı vermeyi. Gel gitme Okan. Bak birader. Gel yanıma.
User left your channel.
Gel yanıma gel oğlum, yanıma gel. Heh. Kardeşim bak. Burası gördüğün üzere bir kargo yeri gibi bir şey bak. Kutular falan var. Bu kutuları kır bakayım, içinden ne çıkacak. Oğlum yavaş lan yavaş. Böyle hayvan gibi davranırsan bir bok çıkmaz. Gördün, hepsini kırdın attın. <laughs> Gel hadi gel. Ay bu ne oğlum, kalp geliyor lan. Bak. Bak oradan kalp geliyor. Bak izle bak. Bak. Bekle. Gelecek. Bak gelecek. Bak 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 kalp. Ay iğrenç. Hadi gel. <laughs> Gel gidelim gel. Lan gel lan gel. Okan beni götürüyor. Heh. Hazır mısın? <gasps> Ananı satayım. Ah. Okan burada kıyıcı var. Öldün mü? Allah belanı vermeye ya. Dur doğma dur. Kaldırdım. Oğlum niye ölüyorsun ya? Kalk kalk he. Gel bu tarafa. Oğlum ölmene izin vermeyeceğim. Tut tut elimden tut. Heh. Haydi. Devam et devam et. Kalmadı. Hadi gidelim gel. Buradan mı gideceğiz? Ay bağırsak düştü Okan. Okan korkuyorum. Ya Allah belanı vermeye ya. Niye ölüyorsun? Seni nasıl kaldıracağım şimdi? Okan çabuk yardıma gelmen lazım bu arada. Allah ben de öldüm ya.
Arka ha onunu satayım, korktum lan. Gel. O Magnum var burada. Öldür öldür. Helal. Bu ne? Buna basınca ne oluyor? Durdu. Ya oğlum, o devletin malına niye zarar veriyorsun birader ya? Oğlum yapma lan. Cık. Şey, oha. Okan ayıptır ya. Okan ben seni tanımıyorum. Ben gidiyorum. Hay oha. Gel bir de bunu sik. Gel gel. Yaparsın onu. Yap yap. Bunu da yap. Hah şöyle ya. <laughs> Oğlum burada gizli geçit mi var ya? Yok yok gel hadi. Şşş, dur dur. Okan hayvan yavaş ol biraz. <laughs> Öyle açma bak, canavar falan çıkarsa nane yeriz gel. Yavaş yavaş gel. Gel. Bak medeni insanlar gibi yürü bak. Koşma. Yani davar gibi yürü, koşuyor işte. Oğlum 3 tane var lan burada, çekil. Çekil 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 çekil. Kaç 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 kaç. Elhamdülillah. Hmm. Hmm. Var mı lan başka erkek? Yok mu? Ben de öyle düşünmüştüm. Aa, durdurma varmış lan burada. Okan ben gittim ha. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Gördün mü kardeşim? Şimdi parkur yapacağız. Önden git bakayım, ben seni izliyorum. Aferin lan. İyi hızlı gidiyorsun ha. Aa öldüm. <laughs> Ya ya <laughs> gel kurtar beni. Ya nasıl? Amına. Dur geliyorum, bekle. <laughs> Senin ben amına koyayım Okan. <laughs> Okan. Bunu bana neden yapıyorsun Okan?